Yapamıyor şeyde kağıtlarda. Kağıtlardan hem de çok fazla çıktı. Hatta bazıları açık çıktı.
Kayıta girdi mi? Evet, giriş yapamayacağımı bildiğim için giriş yapmıyorum. Giriş yapmayı bilmediğim için giriş yapmıyorum. Bu arada şu an Kral Noob'la yazışıyoruz. Giriş yapamadığım için giriş yapmadım dedim X. Bu arada Kral Noob'la Kral Noob var ya şu anda bak. Yazıyor, siz göremiyorsunuz. Her şeyi yazıyorum. Yemek. O da Harry Stickman'e bağladı. Harry Stickman çekiyor baya. Normalde video at. Normalde. Ya kemireceğim lan. Bak. En son neredeydik? Aha, bu olmayışsa şerefsiz yerdeydik. Bak. Hiçbir şeyi göremiyorum. 2 dakika bir fırını yakalım. Böyle fırını yaktık. Şimdi buradan çıkmamız gerekiyor. Nasıl çıkacağız? Şimdi size taktikleri öğretiyorum. 1. Creative'e geçin. Hayır, no creative. A few moments later ya. Gidip bir tane kömür alacağım. Göremiyor. <laughs> Kanka neredesin? Nerede bu? Aa, buradaymış. Bu video pek kopmak istemiyorum. Bu video Megalovania yerine başka bir müzik açacağım. Bakın müzik açmaya gidiyorum. Evet. Müzik iniyor şu anda. <laughs> Anne burada kaldım. Çikolata versene. Kır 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 kır. Kırmaktan hoşlanıyor.
Acaba şu an nereye geldim? Bilme. Kesin kömürü geçmişimdir. Çünkü ben proyum. Nerede o? Nerede o? Yeni seriye başlayalım ya. Güzel yapılar. Evet. Undertale'dan Spear of Justice müziğini. Furkan. Boş yapma Furkan. Furkan boş yapma Furkan. Ölüyor. Lan videonun 5 dakikası boşa gitti. Yazıklar olsun. Süpersi. Bana vermediğin karakterleri. Şimdi ben seni nasıl miyim ya? Şimdi ben senin sıfatına olalım. <laughs> Müzik açacağım, müzik. Şimdi Undertale'ın havalı bilinen karakterin müziği geliyor. Sesi kısmanızı tavsiye ederim. Neyse bu video müzik açmayacağım. Sonra coşarız. Şimdi güzel yapılarda sans yapacağım. Evet, bu doğru. Sans yapacağım. Sans. Sans deyince aklınıza ne geliyor? Benim bedtime yapan nı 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 ben bedtime'ciyim diye gezen mal. Yani benim aklıma bu geliyor. Sans evimi bastı arkadaşlar. Bir daha video gelmeyebilir. Commercial break video geliyor. Reklam geldi. Şaşırdık mı şey? 30 saniyelik reklam var ve skip yok. Heh, skip. Küfür etmiyorum, yanlış anlamayın. Ama istesem yaparım sizi skip. Ya. Ya ağzına sıç. Ağzına sıçayım böyle iş. Ağzına sıçayım. Gir oyuna gir ya. Çıldır ya.
Ya gir artık şu oyuna. Heh, tamam. Dı nı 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 deyin. Neyse, çok boş konuştum. <laughs> Şimdi Sans nasıl bir şeydi? Bu bitti mi demiş ki. Şu an. Tamam. Evet. Gene bana mesaj attılar. Siliyorum Discord'u. Sanki uygulama olarak kullanıyorum da. Sen de Henry çek. Hem ben de çekeceğim, bekle. Ok, sen de çek. Tamam. Ok. Arkadaşlar Sans'a bakmam gerekiyor şu an. Sans. Sans oldu ya. Sans. Sans foto. Sans. Sans. Ya kardeşim ya. Hı hı. Ya Sans fotoğrafı. Bilmiyorum, olamaz mı ya? Heh. 500 tane Sans fotoğrafı. Bu mu Sans? Bildiğim kadar çizmeye çalışacağım. Yap. Çizeceğin Furkan. Önünde kağıt kalem var. Bloklarla sans yapacağım. Ühü, Spear of Justice. Arada Kral Nub'a da video gelecek şu an. Video çekiyorum. Amına koyayım, mesaj yazma dedi. Ben de tam yazmıyorum. <laughs> Hayır hayır, kapa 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 kapa. Bize göster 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 göster. Şu an o da videoya başladı. Keşke chat'i gösterebilsem. Sans'ın burası beyaz diye biliyorum. Aklınıza o şey gelmesin. <laughs> Bu gelmesin aklınıza. Atlet gelmesin aklınıza.
Yani
Evet, başladığını itiraf ediyorum. Sevmiyorum normalde. Nefret ediyorum Kral Noob'dan. Kral Noob da değil. Adamın logosunu ben hazırladım. Sans başka blok bulamadım, <laughs> özür dilerim. Sans ne oluyor amına? Yok yok <laughs> yok yok, kötü durdu. Yani Stickman'e bağladı bu çocuk ya. Bir şeyler hatırlıyorum Sans hakkında. Ama Sans'ın ortasından şöyle bir şey geçiyor. Şimdiden Sans'a benzedi. En zor yer şimdi Sans'ın kafası. Sans'ı bedtime yaparken çizeceğim. O yüzden gözlerinin içi simsiyah olacak. Sans'tan tiksindim diyenler +1. Yo hala Sans'ı seviyorum, öçsem mi belirleyeceğim diyenler +2. Bakalım hangisi kazanacak.
Zorsun Sans. Sans Fight istiyorsanız yazın. Bedtime Trio çekeceğimi düşünmüyorum. Çünkü demin 2-3 kere oynadım. Bu da 2-3 kere değil, 1 milyon kere falan <laughs> oynadım. Çok zor Bedtime Trio. Şimdi Sans, senin müziğini açarsam burada herkes ölecek. Çünkü videoda Sans açmıştım, Megalovania açmıştım. Çok ses gelmiş. Yani izledim videoyu, çok ses gelmiş. Nerede görseniz tanırsınız. Çok güzel çizdim. Muhteşem çizdim ya, muhteşem. Bok gibi çizdim ama olsun. Ha, ne biçim çizdim? Bu nasıl Sans ya? Eskiden bir tane Sans'ı çizdim diye bir videom vardı. Ondaki Sans daha kötüydü. Furkan dua et bunu çizdiğini. Çok konuştu. Ne videoda açamıyorum diye kendim söylüyorum. Sans'ın eli cebinde oluyordu şöyle. Furkan bunu çizdin. Bu oyunda akşam olmasından nefret ediyorum. Akşam oldu. Uyumayı da hiç sevmem ha. Şuraya Sans'ın elini çizelim, belli olsun. Oyun çöktü. Tabii oyun beni güzel yapmama dayanamadı. <clears throat> Sesim kötü çıktı.
Ve bitmiş hali. Unnana. Unnanana. Ya şuraya iki Gesture Blaster atasım geldi ama video uzun olur. Diğer videoda Andi'ni çizerim. Gördüğünüz gibi son hali böyle. Elimden şu bloğu da bırakayım. Son hali böyle. Unnanana. Unnanana. Ne olmuş YouTube'dan? Bir kullanıcı yorumunuzu beğendi. Adana merkez. Ne yapayım yani? Savcı gider misin? Video atmış. Unnanana. Son hali. Dur bekle, böyle ters. Şöyle düz. Diğer videoda Andin ya da Gesture Blaster yapacağım. Tutorial da olabilir. Hadi öptüm, bye.